Bırak şunu.
Dinle. Gitmeden önce kahvaltı yap.
Hayır Sandiya, ben aç değilim.
Buraya Suraj abinin çamaşırlarını almaya geldim.
Tamam Çaturi, hemen getireyim.
Dün akşam söylediğim şeyler onu üzmüş olmalı. Neden o kadar şey söyledim ki? Olanlar onun hatası değildi. Aslında her sorun yaşadığımda bana elinden geldiğince yardım etti. Döndüğü zaman onu açıklamaya çalışacağım.
Çotu, neden ders çalışmıyorsun? İngilizce sınavın var değil mi?
Suraj abi, İngilizceye çalıştım ve konuları çok iyi anladım.
Aferin. Hey Papu, müşterilerle tek başına ilgilenebildin mi yoksa onları boş mu gönderdin?
Hayır efendim, hepsiyle ilgilendim. Bir sorun çıkmadı.
Suraj abi, eğer tek başına olsaydı o zaman tüm müşteriler kaçıp gitmiş olurdu. Ama onun yanında akıllı biri vardı. Akıllı ve çok zeki olan Sandiya yengem.
Yengen mi? Yani yengen mi?
Suraj abi, bugün Sandiya yengem geldi ve gerçekten harika bir iş çıkardı. Müşterilerle ilgilendi, siparişlerini paketledi, fazladan satış yaptı. Üstelik tüm bu işlerin yanı sıra tüm masaları da silip temizledi. Papu ile ben yapmamasını söyledik ama bizi dinlemedi. Bana sürekli bu benim de işim dedi ve gerçekten ısrar etti. Suraj abi, onu çalışırken görseydin onunla çok gurur duyardın ve ona elinle tatlı yedirmeye çalışırdın. Suraj abi, kasaya bakınca göreceksin. Bugün iyi hasılat yaptık. Ve Suraj abi, İngilizce dersini gerçekten anlamamıştım. Ama Sandiya yengem 2 dakikada öyle güzel anlattı ki artık unutmam mümkün değil. Suraj abi, bir şey diyeyim mi? Yengem herkesi çok etkiledi. Sebebi de ortada. Çünkü yengem seni çok seviyor. Sen yanındasın ve o da zorda kaldığımızda yanımızda oluyor. Bu harika bir şey.
Sandiya, bugün dükkana gelmişsin ve çok yardımcı olmuşsun. Ama buna hiç gerek yoktu.
Nasıl yardım etmem? Sen orada değildin. Yani Papu tek başına nasıl üstesinden gelebilirdi? Pek çok siparişi almıştık ve bir müşterinin işi bitmeden bir başka müşteri geliyordu. Gerçekten işinle ilgili övgüleri hep işitirdim ve bugün tanık oldum. Yaptığın tatlılarla insanlar üzerinde çok iyi bir izlenim bırakmışsın. Ve şu jalebi. İnsanlar ona bayılıyor. Ben dükkan için gazetelerden kese kağıtları yaptım. Ama ilk kez yapıyorum Suraj. Umarım senin istediğin gibi olmuştur. Lütfen sen de kontrol et. Acaba sen...
Sandiya kızım, lütfen işin yoksa aşağıya kadar gel. Arkadaşın seni arıyor.
Ben hemen dönerim.
Dün olan onca şeyden sonra bugün hala beni etkilemesi. Ne yapmaya çalışıyor?
Bak kızım, lütfen arkadaşını uyar. Bir daha gece bu saatte aramasın, olur mu? Anladın mı beni?
Evet. Söylerim. Alo?
Üzgünüm Sandiya. Seni çok geç saatte aradım. Aslında cevabını bekliyordum. Ve sonra şunu fark ettim canım. Sormazsam söylemeyecektin. Evet, neye karar verdin acaba? Hazır mısın canım? Boşanma kağıtlarını imzaladın mı?
Hayır Priti. İmzalamadım. Ve imzalamayacağım. Bu konuyu çok düşündüm. Ve şuna karar verdim. Burası benim evim. Benim dünyam. Haklısın. Hayatımda pek çok sorun var Priti. Pek çok zorluk söz konusu. Ama bunları kaçmak için bahane yapamam. Benden Sandiya Kotari olmamı isteyen sendin. Şimdi Sandiya Kotari bütün bu sınavlardan nasıl kaçabilir?
Sandiya, sınav dediğin şeyde başardığın zaman bir ödül alırsın. Ama orada ne yaparsan yap. Kimse senin başarını fark etmeyecek bile. Ve hangi dünyadan bahsediyorsun? O kadar eğitim aldıktan sonra Tanrı aşkına çaresiz kadınlar gibi konuşma. Başarısız bir evlilikten kurtulmaya bile cesaret edemeyen kadınlar gibi. Yani anne babandan bunları mı öğrendin? Dinle. Ailen seni bu şekilde yetiştirmedi.
Priti, anne babamdan öğrendiğim her şeyi burada uygulamaya çalışıyorum. Ailem sorunlarla yüzleşmeyi öğretti. Onlardan kaçmayı değil. Ben de bunu yapıyorum.
Bu Sandiya'ya ait olmalı.
Bana evliliği sürdürmeyi öğrettiler. Birine bağlı olmanın anlamını. Ben de evliliğimi sürdürmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Priti, geldiğim yerin farkındayım. Ama ilişkiler yapıcı olmalıdır. Yıkıcı ilişkilerin kimseye bir faydası yoktur.
Boşanma kağıdı mı?
मैं जो चलूं तो संग चलो जी मोरे पिया, मोरे पिया। मेरी खुशियों में यूं रंग भरो जी पिया, मोरे पिया। तुमने जो देखे सपने सुहाने, उन सपनों को।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.